Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Yerel yönetimler açısından Bursa'nın durumunu ve gerçekleşmesini istediğimiz taleplerimizi paylaşmak istiyoruz. Kadın erkek eşitliğinin sağlanabilmesi için yerel yönetimlerin tüm kademelerinde cinsiyete duyarlı bütçe yapılmalıdır. Ücretsiz, erişilebilir, kamusal, çok dilli ve nitelikli sağlık hizmeti verilmelidir. Her mahalleye 24 saat açık, ücretsiz kreş açılmalıdır. Yaşlı bakım evleri ve evde yaşlı bakım hizmetleri artırılmalıdır. Bütün bu hizmetler ücretsiz olarak verilmelidir. Kentin kadınlar için daha güvenilir ve yaşanılır bir hale gelmesi için sokaklar aydınlatılmalı. Kadın emeği değerlendirme pazarları kurulmalı. Toplu taşıma hizmetleri kentin en ücra köşelerine kadar ulaştırılmalıdır. Tüm belediye hizmetleri ücretsiz olarak verilmelidir. Toplam il nüfusu 3 milyon olan Bursa'da kadın sığınma evi sayısı 4 tane olup oldukça yetersiz ve ihtiyacı karşılamaktan uzaktır. Bu nedenle kadına yönelik şiddete karşı etkin danışma, dayanışma merkezleri ve sığınaklar açılmalıdır. Belediyeler kadınlara yönelik birçok kurs açmaktadır. Ancak bu kurslar ağırlıkla kadının el becerisine dayalı, evden çıkmadan gerçekleştireceği, çocuk, hasta, yaşlı bakımı gibi toplumsal cinsiyetçi roller biçen kurslardır. Bunların yerine kadının toplumsal ve ekonomik açıdan kendisine güvence sağlayabileceği kurslar açılmalı ve var olanlar artırılmalıdır. Mahallelerde park ve yürüyüş alanları artırılmalı, doğal çevre korunmalıdır. Bütün kadınların ortak zaman geçirebilecekleri merkezler açılmalı ve bu merkezlerin karar mekanizmalarında kadınlar yer almalıdır. Kadınlara güvenceli iş istihdamı sağlamak için belediyeler olanaklar sağlamalı. Belediyelerde kadın istihdamının artırılması için özel önlemler alınmalıdır. Sosyal güvenceden mahrum kadınlar lehine yerel yönetimlerce güvenli barınma hakları teminat altına alınmalıdır. Okuma yazma bilmeyen kadın sayısını azaltmak ve okullaşma oranını artırmak için belediyeler öğrencilerin okula ulaşım, barınma gibi ihtiyaçları konusunda hizmet üretmelidir.
Yerel hizmetleri sunacak belediye çalışanları için zorunlu toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimleri verilmeli ve kadınlara yönelik ayrımcılığa karşı etkin önlemler alınmalıdır. Kentle ilgili alınacak tüm kararlarda kadın katılımının artırılmasını sağlamak için belediyelerde kadın birimleri oluşturulmalı. Var olan birimler güçlendirilmelidir. Bu birimlerde kentimizdeki tüm siyasi çevrelerden, derneklerden kadınların katılımı sağlanmalıdır.
Yaşasın kadın dayanışması!